Size nüfus bilgisini anlatacağım. Önce nüfus nedir? Nüfus, sınırları belli bir alanda, belirli bir zamanda yapılmış olan insan sayısına denir. Nüfus sayımları ilk çağlardan günümüze kadar hep yapılmıştır. Örneğin ilk çağlarda Mısırlar, Çinliler, Mezopotamya uygarlığı nüfus sayımları yapmıştır. Ve yalnız genelde o dönemlerde ve 1900'lere kadar yapılan nüfus sayımlarının birçoğu sadece erkekler sayılıyordu. Bu da askere gidenler ve vergi verenler erkekler olduğu için. Ama ilk modern anlamda nüfus sayımını İskandinav ülkeleri, daha sonra Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'nın yaptığını görüyoruz. Türklerde ise ilk nüfus sayımı 1831 yılında 1. Mahmut, 2. Mahmut döneminde yapılmıştır. Erkekler sayılmıştır. Gene vergi ve askerlikten dolayı. Anadolu'da yapılan nüfus sayımı sonucunda 7 milyon 500 bin erkek olduğu saptanmıştır. Ama ilk modern anlamda nüfus sayımı ise 1927 yılında yapılmıştır. Ki o zaman Türkiye'nin nüfusu 13,6 milyondu. Sonra ikinci nüfus sayımı 1935 yılında yapıldı. Sonra 35'ten 90'a kadar her 5 yılda bir nüfus sayımı yapılmıştır. 90'dan sonra 10 yılda bir nüfus sayımı yapıldı ki 2000 yılında yapılmıştır. Ondan sonra 2007 yılında adrese dayalı kayıt sistemi tutulmaya başlanmıştır nüfus müdürlükleri tarafından ki bunu yapan kurum da Türkiye İstatistik Kurumu, yani kısaca TÜİK'tir. <clears throat> Nüfusun şeyine gelecek olursak, yapısına gelecek olursak, önce ilk olarak yaş grupları, ki bunu çok iyi bilelim arkadaşlar. Çünkü üniversite sınavlarında en çok çıkan konulardan biri de budur. 3 yaş grubuna ayırıyoruz. 0, 14, 15, 64, 65 ve üstü yaş grupları. Şimdi 0-14 yaş grubu, 0-14 yaş grubu genç nüfusu oluşturuyor. 65 üstü ise yaşlı nüfus oluşturuyor. Bunlar tüketici.
ya da bağımlı nüfus diyoruz bunlara. Şimdi 0-14 yaş grubu oranının yüksek olması bir ülkede, toplam nüfus içerisinde tabii yüksek olması o ülkenin gelişmemiş, geri kalmış bir ülke olduğunu gösterir. 0-14 yaş grubu oranı çok yüksekse. 0-14 yaş grubu oranı düşük, 65 üstü yaş grubu oranı yüksekse o zaman bu o ülkenin gelişmiş bir ülke olduğunu göstermektedir. Buna çok iyi dikkat edelim. 65 yaşındaki altındaki yani 15-64 arası yaş grubu ise üretici ya da aktif nüfusu göstermektedir arkadaşlar. Şimdi ikinci olarak nüfusun özelliklerine baktığımız zaman öğrenim düzeyi. Öğrenim düzeyinin yüksek ya da düşük olması yine bir ülkenin gelişmişlik düzeyini göstermektedir. Eğer öğrenim düzeyi yüksekse, %100'lere yaklaşıyorsa gelişmiş bir ülkedir. Öğrenim düzeyi %40, %50, %60'lardaysa gelişmemiş bir ülkedir. Bizim ülkemizde ilk Cumhuriyet'in ilk yıllarında toplam nüfus içerisindeki okuma yazma bilebilecek yaştaki insanları kastediyorum tabii. Ancak %10'u okuma yazma biliyordu. İşte o yüzden Mustafa Kemal Atatürk 1928 yılında onun çalışmasıyla Yeni Türk Alfabesi kabul edildi ve Yeni Türk Alfabesi'nin kabul edilmesiyle birlikte Türkiye'de okuma yazma oranı hızla artmaya başladı. Ki Cumhuriyet'in bu işte ilk dönemlerinde millet mektepleri, ondan sonra okuma yazma seferlikleri başlandı. Ondan sonra kız erkek ayrımı etmeden ilkokul zorunlu hale getirildi ve Türkiye'de okuma yazma oranı artmaya başladı. Günümüze baktığımız zaman da Türkiye'nin %90'dan fazlası okuma yazma bilmektedir. Üçüncü olarak ise nüfusun, çalışan nüfusun sektörel dağılımı. Şimdi sektörel dağılımı derken aklımıza tarım, hizmet ve sanayi gelmektedir. Çalışan nüfusun eğer büyük bir kısmı tarım sektöründe çalışıyorsa geri kalmış bir ülkedir. Eğer çalışan nüfusun önemli bir kısmı sanayide çalışıyor, çok azı tarımda çalışıyorsa gelişmiş bir ülkedir. Gelişmiş ülke ile gelişmemiş ülkenin tarımsal şeye baktığım zaman, ekonominin sektörel dağılımına baktığım zaman eğer tarımda çalışan çok düşükse kısacası gelişmiş ülkedir. Tarımda çalışanların oranı çok yüksekse gelişmemiş ülkelere girmektedir. Hizmet sektörü her zaman için oran olarak yüksektir. Gelişmiş ülkelerde bu oran %80'lere kadar çıkmaktadır. Ama tarımda çalışanlar %5'e kadar çıkar en fazla. Yalnız şuna dikkat edelim. Gelişmiş ülkelerde tarımda çalışanların oranı düşük olmasına karşın bu o ülkenin tarımda geri olduğunu ya da tarımsal üretimin düşük olduğunu göstermez. Çünkü gelişmiş ülkelerde tarımda çalışanların oranının düşük olmasının nedeni tarımda insan gücünden çok makine gücünün kullanılmasından kaynaklanmaktadır. O bakımdan <clears throat> en çok öğrencilerin yanıldığı noktada bu oluyor. Tarımda çalışan oranı düşükse o ülkede tarım gelişmemiştir ya da tarımsal üretim düşüktür. Sakın böyle bir yanlışlığa düşmeyelim arkadaşlar. Diğer bir nüfusun yapısına baktığımız zaman cinsiyet geliyor. Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde kadın nüfusu erkek nüfusundan fazlaydı. Ki onun nedenlerini biliyoruz. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemleri hep savaşlarla geçtiği için erkek nüfusun büyük bir kısmı bu savaşlarda kaybedilmiştir. O bakımdan kadın nüfusu fazlaydı. Ama 1950 yıllarından sonra kadın erkek nüfusu dengelendi ve en son ki şeyde erkeklerin oranı şu anda en son istatistik olarak %50.3, kadınların ise %49.7. Yani çok az olsa da erkek nüfusu kadın nüfusundan fazla. Bir de şunu bilelim arkadaşlar. Göç veren ve göç alan yerlerde de cinsiyet sayıları aynı değildir. Göç veren yerlerde daha çok kadın nüfusu fazla. Çünkü göçe katılan daha çok erkek olduğu için göç veren yerde kadın nüfus oranı biraz daha yüksektir. Ama göç alan yerlerde ise her zaman için erkek nüfusu daha fazladır. Çünkü göçe katılan erkek olduğundan dolayı. Evet. Bir de arkadaşlar nüfusun yapısına baktığımız zaman Nüfusun dağılımı, kırsal ve kentsel dağılımı. Şimdi bizim ülkemizde Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde daha doğrusu nüfusun önemli bir kısmı kırsal kesimde yaşıyordu. Yani yaklaşık %80'i kırsal kesimde yaşıyordu, %20 kadarı da kentlerde yaşıyordu. Ama 1950'lerden sonra tarımda makinalaşmanın başlaması, işte miras yoluyla toprakların bölünmesi, sanayileşmenin artmış olması Türkiye'de kentsel nüfusun artmasına yol açtı. Ve şu anda Türkiye'deki nüfusun neredeyse %80'den fazlası kentlerde yaşıyor, %20'ye kadarı da kırsal kesimde yaşamaktadır. Türkiye'de kentsel nüfusun en çok yoğun olduğu bölge Marmara ve sonra Ege bölgesi gelmektedir. Türkiye'de kırsal nüfusun en yoğun olduğu bölge ise Karadeniz bölgesi gelmektedir. Sonra Doğu Anadolu geliyor. Peki arkadaşlar, bu anlattıklarımız nüfusun yapısıydı. Şimdi nüfusun bir de yoğunlukları var. Şimdi iki türlü yoğunluk var. Birincisi aritmetik yoğunluk. Aritmetik yoğunluk dediğimiz şey şu. Aritmetik yoğunluk eşittir toplam nüfus bölü yüz ölçümü. Şu anda Türkiye'nin aritmetik yoğunluğu %80 üzerinde çıkmaktadır. Yani kilometre kare başına yaklaşık 85 kişi düşmektedir. Yalnız şunu bilelim arkadaşlar. Aritmetik yoğunluğun bir ülkede az ya da çok olması o ülkenin gelişmiş ya da geri kalmış olduğunu göstermez. Yani bir ülkede aritmetik yoğunluk fazlaysa o ülkenin geri kalmış olduğunu göstermez. Çünkü aritmetik yoğunluğun fazla olduğu gelişmiş ülkeler de var. Örneğin Japonya, İngiltere, Danimarka, Hollanda, Belçika. Aritmetik yoğunluklar çok yüksek. Ama Kanada, Avustralya, Rusya gelişmiş ülkelerdir ama aritmetik yoğunluk azdır. O yüzden buna dikkat edelim. Aritmetik yoğunluğun azlığı veya çokluğu bir ülkenin geri kalmış ya da gelişmiş olduğunu göstermez. Geri kalmış da olabilir, gelişmiş de olabilir.
Örneğin Bangladeş, aritmetik yoğunluk çok fazla ama geri kalmış. Libya, aritmetik nüfus yoğunluğu azdır ama geri kalmış, gelişmemiş bir ülkedir. O yüzden de bir kriter, bir ölçüt değil. İkinci olarak tarımsal nüfus yoğunluğu. Bu da tarımda çalışan nüfus bölü tarım alanları. Tarımsal nüfus yoğunluğunun bir yerde fazlalığı, azlığı, tarım alanlarının büyüklüğü ve tarımda çalışan nüfusun yoğunluğu şeyidir. Sayısının az veya çok olmasına bağlıdır. Örneğin Türkiye'de tarımsal nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu bölgeler, alanlar Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesi. Burada tarımsal nüfus yoğunlukları çok fazla. Neden? Çünkü bu iki yer, saydığım iki yer çok engebelik olduğu için tarım alanları çok fazla geniş yer tutmuyor. Ama üstüne üstlük bir de burada çalışan nüfusun önemli bir kısmı tarımda çalışmaktadır. İşte bu da bu alanlarda tarımsal nüfus yoğunluğunu arttırmaktadır. Ama Marmara bölgesi, Karadeniz, Ege bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesinde tarımsal nüfus yoğunlukları azdır. Neden? Çünkü buradaki yapılan tarım entansif tarım, yani modern yöntemlerle yapılan tarım ve dolayısıyla tarım alanları insan gücünden çok daha çok makine gücü kullanılıyor ve tarım alanları geniş, tarımda çalışan nüfus az. O yüzden bu bölgelerde tarımsal nüfus yoğunlukları azdır. Evet. Bir de arkadaşlar nüfusun artışlarının tarihsel gelişimine bakalım. Geçmiş dönemlerden günümüze kadar en önemli nüfus artışına yol açan sıçrama dönemleri de 3 tanedir. Bunu da çok iyi aklımızda tutalım. Bunlar birincisi ilk aletleri kullanmaya başlaması insanoğlunun. Aletleri kullanmaya başlaması nasıl bir nüfus artışına yol açtı? Çünkü alet kullanmadan önce insanlar vahşi hayvanlara karşı savunmasızdı ve dolayısıyla vahşi hayvanlar tarafından öldürüldüklerinden dolayı nüfus artışı bir türlü çok fazla bir sayıda gerçekleşmiyordu. Ama ne zaman insanoğlu taşı, sopayı bir silah olarak kullanmaya başladı, ondan sonra vahşi hayvanlara karşı kendilerini savundu ve bu da nüfus artışına neden oldu.
Evet. İkinci olarak ise ki bu benim dediğim 2 milyon yıl öncesine dayanıyor. Ama yaklaşık günümüzden 10 bin yıl kadar önce insanlar yerleşik düzene geçmesi ve tarım alanları açması, bazı hayvanları evcilleştirmesi nüfusun artmasına yol açtı. Demek ki ikinci sıçrama dönemi de insanların yerleşik düzene geçmesidir. Peki bu nasıl etkili oldu? Çünkü ondan önceki dönemlerde insanlar avcılık ve toplayıcılıkla uğraşıyorlardı. Avcılık ve toplayıcılıkla uğraştıklarından dolayı da insanlar her an yiyecek bulamıyorlardı ve düzenli beslenemiyorlardı. Bu da nüfus artışı üzerinde olumsuz bir etki yaratıyordu. Ama ne zaman yerleşik düzene geçip işte kendileri ekip biçmeye başladıktan sonra, bazı hayvanları evcilleştirdikten sonra daha düzenli olarak beslenmeleri, daha sağlıklı barınma alanlarında yaşamaları nüfusun artmasına yol açmıştır. Üçüncü sıçrama dönemi ise sanayi devrimidir. Sanayi devrimi de nüfus artışına şu şekilde etkili olmuştur arkadaşlar. Sanayi devrimiyle birlikte insanların ekonomik durumları daha iyi oldu. Sağlık koşulları daha da gelişti. Bu da nüfusun artmasına yol açmıştır. Ve aynı zamanda sanayi devrimi bir de kentleşmeye yol açmıştır. Yani sadece nüfus artışına yol açmıyor, bir de yerleşim olarak kentsel yerleşimin daha çok gelişmesine yol açmıştır. Peki, nüfusla ilgili söyleyeceğimiz bir başka şey arkadaşlar, nüfusun dünyanın her yerinde aynı oranda dengeli bir şekilde dağılmadığı. Çünkü nüfus alanlarını, nüfusun yayılışını sınırlayan birçok faktörler var. Örneğin denizler, okyanuslar, kutuplar, çöller, bataklık alanları. O yüzden insanlar daha çok nerede yaşayacaktır? Ne çok soğuk ne çok sıcak. Verimli, bereketli topraklar, ılıman iklime koşullara sahip alanlarda yaşayacaktır. Ve bu koşullara en iyi sahip olan yerlerde özellikle karaların geniş yer kapladığı Kuzey Yarımküre orta kuşak. O yüzden dünya nüfusunun çok büyük bir kısmı Kuzey Yarımküre'nin orta kuşağında nüfus toplanmıştır. Peki nüfus daha çok nerelerde yoğun olarak bulunuyor?
Nüfus daha çok Amerika'nın batı ve kuzeydoğu, Kuzey ve Güney Avrupa, onun dışında muson ikliminin görüldüğü bu kıyı şeridi ki Kore'ye kadar, Japonya'ya kadar nüfusun en yoğun olduğu yerler. Peki nüfus nerelerde az olabilir? Nüfus çok sıcak ve nemli olan, örneğin şu ekvatoral iklimin gözüktüğü Amazon, Kongo Havzası gibi alanlar. Ki burada zaten balta girmemiş dediğimiz ormanlar, yani yağmur ormanları var. Sonra çöller, işte Afrika'nın kuzeyindeki Sahra Çölü, işte Mısır, Libya, Cezayir çölleri. Onun dışında Avustralya çölleri, çöllük alanlar, tundra bölgesi, ondan sonra kutup bölgeleri. Bu alanlar nüfusun en seyrek olduğu alanlar olmaktadır arkadaşlar. Peki ülkemiz için ne söyleyebiliriz? Ülkemizde de nüfusun en fazla olduğu bölge, hem en fazla hem de yoğunluğun en fazla olduğu bölge Marmara bölgesidir. Yalnız Marmara bölgesinde nüfusun çok olması, hızla artması doğurganlıkla ilgili değildir. Bu göç olayları ile ilgilidir. Dışarıdan çok göç geldiği için Marmara bölgesi Türkiye'de nüfusun en fazla sahip olduğu bölgedir. Ama Marmara bölgesinin her yerinde de nüfus aynı oranda dengeli dağılmamıştır. Örneğin Yıldız Dağları. Yıldız Dağları dağlık bir alan. Dolayısıyla da yer şekilleri engebeli olduğu için örneğin burası nüfusun seyrek olduğu yer ya da şu Biga Dağlık yöresi dağlık ve engebelik olduğu için nüfusun seyrek olduğu alanlar. Ama Çatalca Kocaeli bölümü, şu Bursa tarafları nüfusun en yoğun olduğu yerleri göstermektedir. Ege bölgesinde de mesela kıyı şeridi nüfusun en yoğun olduğu yerler. Ama kıyı şeridinin tümü nüfusun yoğun olduğu yer değil. Mesela şurada Menteşe yöresi var. Yağışlar çok ki Ege bölgesinde en çok yağışlar buraya düşüyor. Ama nüfus burada çok seyrek. Nedeni Menteşe yöresinin, yani şuradaki alanın, orayı iyi bilelim arkadaşlar, çok dağlık, engebelik olmasından dolayı burada nüfus oldukça seyrektir.
Akdeniz bölgesinde de Taşeli ve Teke platoları karstik arazilere sahip olduğu için tarım yapılamıyor. Oldukça engebelik bir yapıya sahip. Buralarda nüfus çok seyrek. Ama Doğu Akdeniz, yani şu Silifke, Çukurova, Amik Ovası'nın bulunduğu alanlar hem iklim koşullarının ılıman olması, yağışlı olması ve hem de verimli toprakların geniş yer kaplamasından dolayı nüfus burada çok daha geniş yer bulunmasına neden olmuştur. İç Karadeniz'de ise kıyı şeridi nüfusun en yoğun olduğu yerler. İç kesimlerde nüfus o kadar çok fazla değil. İç Anadolu'da ise özellikle Konya Ovası'nın bulunduğu yerler, Tuz Gölü çevresi, yağışların azlığından dolayı nüfus seyrek ama Kuzey Anadolu dağlarının yamaçları su kaynakları bakımından zengin olduğu için, yani şu kısımlar su kaynakları bakımından zengin olduğu için nüfus burada oldukça yoğun. Doğu Anadolu bölgesinde ise çukur olan alçak ovalık alanlar, buradaki sert karasal iklimden farklı daha ılıman bir özellik gösterdiği için nüfus yoğun. Nereleri buraları? Iğdır Ovası, işte Erzincan Ovası, Elazığ, Muş ovaları. Nüfus buralarda çok daha yoğun olarak arkadaşlar bulunmaktadır. Evet. Güneydoğu Anadolu'ya gelecek olursak, Güneydoğu Anadolu'da nüfus daha çok su kaynaklarının zengin olduğu yerler, Güneydoğu Torosların yamaçları, Mardin eşiği, bir de bölgenin batısı, özellikle Gaziantep çevresi ki burası hem iklim koşulları olumlu hem de Türkiye'nin en gelişmiş bir sanayi bölgelerinden birine sahip Gaziantep çevresi. Çok göç alıyor. Bu da bu bölgenin nüfusunun yoğun olmasına yol açmıştır. Evet. Peki biz nüfus artışından bahsediyoruz. Nüfus artışı iki türlü oluyor arkadaşlar. Bir doğal nüfus artışı, bir de gerçek nüfus artışı. Doğal nüfus artışı dediğimiz olay şu: doğumla ölüm arasındaki farktır, orandır. Eğer doğum çok fazla, ölüm azsa Ya da doğum ölümden çok çok fazlaysa bu doğal nüfus artışı fazla demektir. Ki özellikle gelişmemiş ülkelerde doğal nüfus artış oranları çok yüksektir. Çünkü nüfus artış hızı çok yüksektir gelişmemiş ülkelerde. Gerçek nüfus artışında ise fark şu, doğal nüfus artışı bir de dış göçler. Buna gerçek nüfus artışı deniyor ki zaten nüfus artışlarında da sadece olaya biz doğal nüfus artışı olarak bakmıyoruz. Göçleri de dikkate aldığımızdan dolayı doğal nüfus artışının yanında göçleri de katıyoruz ve gerçek nüfus artışını söylemiş oluyoruz. Şu anki Türkiye'deki nüfus artarken sadece doğal nüfus artışı değil, gerçek nüfus artışına göre söylüyoruz. Dediğim gibi gelişmemiş ülkeler, gelişmiş olan alanlarda mesela ülkemiz için söyleyecek olursak İstanbul, İzmir, Ankara, buradaki nüfusun çok hızlı artması doğal nüfus artışından dolayı değil, göçlerden dolayıdır. Çünkü kentsel alanlarda nüfus artış hızları daha biraz düşüktür.